Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şampiyonluk maçına gireceğiz. Bildiğiniz gibi şampiyonluk maçı açıldı. Bu burada ben bir ben bir kardeşim oynayacak. Şampiyonluk maçında şampiyon olmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek.
Jacky ile girdim maça.
Tamam. Jacky ile istedim. Zaten Jacky güzel de. Kaçıyor da vuruyor da.
yedinci seviye.
Poco niye böyle bir şey yaptık ya aksesuar.
Bir de hep onuncu seviye oluyor.
Zaten
Yani.
tamam, Brock Rosa'yı kesti.
Ah be.
Oo.
Bunda onuncu seviye yok mu yoksa?
Zaten onuncu seviye, herkes onuncu seviye galiba şampiyonluk maçında. Haksızlık olmasın diye Supercell öyle bir şey yapmış, baksana. Çünkü onuncu seviye lag var ya. Çok kötü. Gel bakalım. Nasıl? Bizim Nita mı bak Nita.
Aksesuarını basıp gitsene.
Ne? Öldür onları Brock. Ya çok kötü oldu ya. sekiz. İlk maçtan kaybetmeyelim.
Ya yanlış karakterle girersen olacağı bu. Al.
Lag var bir de, internet çok kötü kasıyor.
Hı, öyle yaparsan olacağı bu.
Hayır ya. Niye böyle oldu?
Öyle olacak değil mi? Al.
Gel bakalım sen kazanabilecek misin? Nereye gir? Devam hadi. Bak gördün mü? Şampiyonluk maçında herkes on seviye oluyor. Supercell böyle bir şey yapmış. Ayağına basma. Sizde Mortis var. Önden gidip alacak. Oo. Böyle takımlar olsa mis gibi gideceğiz. Bizim takım beklemiyordu ki. Hadi. Yaklaşamıyoruz. Aslında burada şey ee, Barley ile Dynamike iyi iş görüyor. Çünkü ikisi de üstten atıyor. Tren de durmuyor ki.
Bir yerden girip bir yerden
Eyvah, orada takıldım bak biz. Gel lan. Lan. Lan.
Lan.
Hayır. At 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 at. Ya bu Mortis ne yapıyor? Deli gitti bahane gibi dolaşıyor ya. Vur, vur onu.
Vuramadım. Ah ah.
Mortis adam gibi. Olmadı ya. Vurun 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 vurun. Yes, aldım. Tamam tamam. Tamam. Durdurduk. Süreyi durdurdum. Tamam. Barley. Gel buraya. Gel buraya Barley. O gel lan.
Gel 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 lan gel.
Gel kaç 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 kaç. Eyvah sıkıştınız.
Yok yok.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 Barley.
Oh tamam. Bir iyi gidiyor. İlk genellikten sonra su gibi geldi.
üç yüz.
üç yüz yedi. Önceden ee, şey veriyordu. Kutu, büyük kutu için jeton veriyordu.
Senin bir tane hakkın kaldı. Eğer bunda ölürsen. Dur bir dakika.
Ben de Jessie ile gireceğim. Neye bakacaktım?
Dur. Ya eyleme göre.
Evet. Ne oldu ki?
Bir şey olmaz. Ben bir şey demiyorum. Aa, bunlar çok kötü.
Ya oraya gitti.
Hey, sekiz bite bak. Bunu ben biliyordum ama bunu seçtiğimi bilmiyordum. Zaten sekiz bit seçelim.
Evet ya. Çok kötü oldu. Hep oraya gidiyor. Çıldıracağım. Rusya dur yerinde bekle. Arkadaş bir kez yapmaz mı?
Bunda kaybettim kesin.
Gel buraya Rusya. Kaç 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 kaç.
Ah be, ah be.
İki tane yedi. Kaç kaç. Öldür sekiz öldür. Gel. Aha. Gel gel. Alırız alırız.
Öleceğim, öleceğim.
Aldık aldık.
Ah be, ah be.
Yürü yürü.
Çok kötü.
sekiz bit nereye gidiyorsun?
sekiz bit öldü.
Nereye gittiğini bilmiyor ki sekiz bit. Tamam onu şeş belli. Oo.
Bir, bir.
Penny'nin tarıtı var.
Hı. Şimdi senin de tarafını. Kime kime?
Hadi. Kendine gel Tara. Kendine gel. Aldık. Kaç kaç kaç. Kaç kere. Gel buraya. sekiz bit gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Bir vuramadık. Vursaydık gidiyorlardı. Bir dur. Rosa bir dur. Ölmememiz lazım. Gel onlar gelecek gel. Bu video.
Ah. Öldüm.
O, yok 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 gel. Gel gel buraya gel. Gel kaçma. Hı, tamam. Tamam. Tamam.
Onları al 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 al.
Güzel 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 güzel. Kaç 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 kaç.
Yürü yürü kaç kaç kaç.
Yürü. Rosa ölme. Rosa ölme.
Ah ah ah.
Rosa o. Tamam.
Tamam kaç.
Tamam.
Kaç sen kaç.
Ben kaçtım.
Bütün şeyler sende kaç.
Kaçtım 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 kaçtım. Kolay kolay da bırakma. Hadi gel al.
Hadi hadi.
Güzel. Bu maç. İyi bir nefes aldık. Yıldız gü... Aa, Yıldız oyuncu rehber. Güzel ya. Bir kendimize geldik. Ondan ki sonrası da dört yüz, evet.
Ben de mi?
Gel biraz buraya. Oo, Sprout. Sprout varsa inşallah bizim takımdaki Sprout da iyidir.
Sport çıkınca da
Yoksa başımız kötü. Herkes de Sprout çıkartıyor. Biz niye çıkartmadık?
kutu açılımı yapacağız. Biraz daha lütfen.
Tamam, bekleyin. Bekleyin. Bu Max çok yanlış yapıyor.
Hayır. En doğrusu orada beklemek.
Orada beklemek değil. Şimdi ölecek. Al. Gitti oraya.
Bak şimdi.
Onlar kaparsa ne olacak? Ha, ne oldu? Sonra al alabiliyorsun.
Al bak. Aldım işte.
Çok yanlış burada. E üçe üç. Neyi aldın? Aynı.
Doldurmam lazım canım.
Yani böyle yapmak yanlış. Tam kazandın dersin. Sonra bir baktın öldürdüler seni. Ne oldu? Gitti elmaslar.
Ortalığa koydu yani.
Sprout gidiyor. Sprout alma alma almasaydın. Öleceğim şimdi. Oo, çok güzel oldu. Kaç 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 kaç.
Aa, çok kötü oldu.
Kaç. Max.
Max hiç ultisini doldurmuyor ki. Haberi yok.
Ultinin dolduğundan ruhu dinleniyor. Ulti doldu mu dolmadı mı bilmiyor ki.
Aa, öyle sıkıştı.
Tamam. Tamam. Kötü değil. Geri geri geri.
Gelin.
Tamam.
Gel gel gel.
Gel buraya gel. Lan nereye çıkıyorsun?
Lan gelsenize.
Hadi. Gel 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 gel. Bitirdik. Gel. Gel. Bu maçı da hadi.
Hadi.
Hayır değil mi? Tamam biz de bu maçta.
Yaptık.
Oh, rahatladık ya.
Buradan da yapacağız. Sadece benim bir hatam çıktı. O da ısınamadığım. Şimdi savaş topuna girdik. Savaş topunda hızlı bir karakteri seçer. sekiz biti seçeceğim ki ışınlanabileyim diye. Öbür tarafa bir taktik düşünüyorum kafamda. Hemen alalım bunu. Aksesuarı ışınlanma olduğu için şey yapacağım. Ee, eğer olursa bakayım haritaya. Olur olur. Öne atıp oradan geçmeye çalışacağım. Evet, yapabilirsin.
Ya da kalenin önüne atıp e, top gidince fıt yapabilir.